Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Şöyle Clash Royale oynayacağız. Şimdi bir tane kutum var. Onu aç açayım. Sanki bir şey çıkacak. Çıkmadı. Açamıyorum. Şimdi bu videoda kupa kasacağız. Destem böyle. Büyücü, cadı, prens, Pekka, yavru ejderha, dev iskelet, golem, iskelet ordusu. Başka bir şey koysam mı acaba? Yok, böyle iyi deste. Oynayalım bakalım. Beşinci arenadayım. Hala rakip aranıyor. Sonunda bulundu rakip. Yavru ejderha gönderdi. Yavru ejderha, yavru ejderha. Mini Pekka bana vuramayacaksın. Dedim sana, bana vuramayacaksın. Yani dedim sana. Adam beşinci seviye, ben de beşinci seviyeyim. İskelet ordusu birazcık vursun bari. Silahşörü öldürdüler, çok iyi. Pekka'yı mı atsam yoksa? Bence prens ile prens arkasından bir tane de büyücü. Bakalım kulesini almaya yeter mi? Cadı gönderdi. Bakalım ne koyacak? İskelet ordusu tahmin ettiğim gibi. Başka çaresi yok. Zaten o da bir iki kez vurur. Bayağı bir vurdu. Aa, gittik. Bize Allah rahmet eylesin. Mini Pekka bizim içimizden geçecek. Mini Pekka acı. Mini Pekka be. Senin hiçbir insafın yok mu be? O cadı ne kadar vuracak? Bir tane vurur. Hiç vuramadı. Öldüm ki ben. Gel sen bununla oyalan. Birazcık kötü oynuyorum ama. Şöyle. Tamam, o da tamam, o kule kesin, bizde bombası var çünkü. O cadıya gelir mi? Geldi vallahi geldi. Golemi göndereceğim.
Silahşör gönderdi, bir şey olmaz. Tamam, sen o kuleyi al, bir şey olmaz. Domuz binicisi gönderdi, o yüzden iskelet göndereyim. Buradan da bir tane... Ay, yapma be. Neyse, golem patlayacak. Tamam, prens de vurur. Çok iyi. Şimdi de orta kuleye. Üç taça doğru gidiyoruz. Pekka iyi vurursa çok iyi olur. Sen babana mı vuruyorsun? Babasına kafa tutuyor ya. Siz bununla uğraşın. Hog Rider geçemiyor. O iki tane yavru ejderha. Tamam, maç bizde. Kesin ve kesin bizde maç. Hayır, o üç kilo, o üç kiloyu almam lazım. Hayır. Hayır be. Adam gıcıklık yaptı ya. Verseydin ne olurdu üç kuleyi. Neyse, bir şey olmaz. İlk maçımızı yaptık. Şuradan kutumuzu açalım. Şöyle bir maç daha yapalım. İnşallah yine kazanırız. Yine prens ve büyü. Yok, bu sefer prens ve cadı göndereceğim. İskelet ordusu göndermedi bu sefer. Şimdi. Prensim öldü be. Neyse, bir şey olmaz. Mini Pekka sen öldün. Hop. Büyücü çok iyi. Ne atsam? Pekka mı atsam acaba? Golem mi atsam? Dev gönderdi. Deve Pekka göndereceğim. İskelet ordusu gönderirse de yavru ejderha.
Çok iyi. De vuramasın. Vurdu ya. Neyse bir şey olmaz. Pekka onun içinden geçer. Arkasından da iskelet ordusu gönderecek. Çok belli. Eğer iskelet ordusu yoksa yandı, geberdi, öldü, bitti. Tamam, adam geberdi. Adama bir selah okuyalım. İki saniyede geberttik adamı. Yine gümüş sandık. bin dört yüz seksen kupa olduk. Bir maç daha yapalım. Şimdi kimi göndersem? Yavru ejderha gönderdi. Pekka onu oyalar. Prens de göndereyim, arkasından da büyücü. Niye goblinleri gönderdin şimdi? İskelet ordusu kesin. Tamam, bunda iskelet ordusu yok, yandı. Dev iskeletimizi de gönderelim. Pekka öldü, tamam. Bir tane vur onlara. Prensim de öldü. Bunun arkasından bir tane cadı. Tamam, o bombasını bıraktı oraya şimdi. Bu adamın da içinden geçtik. Alsam bir tane büyücü. Acaba kim kazanacak? Ben kazandım. Şimdi ne göndersem? Bir tane de prens. Tam büyücü öldü. Çok az canı kaldı. Daha Goblin kulübesini yeni gönderiyor. Alsın iskelet ordusu. Tam bu maç bende ya. Kesin bende. İnşallah bizdedir yani. Büyük ihtimalle bizde. Bir sürü iskelet çıkarttı cadı. Bir tane de yavru ejderha. Daha hiç efsanevim yok. Geberdi adam. Bitti. Tevo'yu da yendik. Ne anlama geliyorsa artık.
Bin altınımızı alalım. Arkadaşlar sizce zehiri mi alayım kasırgayı mı? Neyse gelince bakarız. Son bir maç daha yapalım, videoyu bitirelim. Domuz binicisi gönderdi. Hasan bir iskelet ordusu, bir de cadı. Bir tane de ez, ejderha ejderha. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu ejderhayı çok seviyorum, çok iyi. İşte o alev topunu atmasaydın iyiydi be. Golem mi göndersen? Ben daha çok hasar vermişim ona. Dev iskelet göndereceğim. Oo, Pekka. Ne yapsam acaba? Dev iskelet. Aa, Valkür de gönderdi. Al sana Pekka. Al sana bomba. Aa, gittim. Prens gönderdim. Şimdi prens onun peşine takılacak ya. Tamam, prensimiz de geberdi. Yavru ejderha onları oyalayacak. İnşallah yeneriz bu maçı. Yavru ejderha iki yüz can götürür. yüz can götürdü. Dev iskelet arkasından büyücü göndereceğim. Yeterse. Yine mi ya? Yapma bunu be. Buradan oynamam lazım. Valkür on yıl ölmüyor ya. Çok gıcık oluyorum ona. O zaman biz de buradan yola çıkacağız mecbur. Yavru ejderha bir tane. Tamam. Çok iyi gidiyoruz. İlk kulesini aldık. Oo, çok iyi bastırdık. Pekka. Hadi. O iskeletleri öldür hemen. Kazandık.
Üç kule olmasa da baksana kazanmaya çalışıyor bir de. Bir kupa kalmış. Bu nasıl bir şey ya? Neyse. Videomuz bu kadar olsun. Videomu beğendiyseniz like atmayı, Clash Royale'in devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.